Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-Muğnî İstediğini zengin eden. El-Mânî Bazı şeylerin meydana gelmesine müsaade etmeyen, engelleyen. Ed-Dâr Elem ve zarar verecek şeyleri yaratan, hüsrana uğratan. En-Nâfi Hayır ve menfaat verecek şeyleri yaratan. En-Nûr Alemleri nurlandıran. El-Hâdî Hidayete ve doğru yola erdiren. El-Bedî Örneksiz, misilsiz, hayret verici nice alemler icat eden. El-Bâki Varlığının sonu bulunmayan, ebedi olan. El-Varis Servetlerin gerçek sahibi olan. Er-Reşid Bütün işleri ezeli takdirine uygun bir nizam ve hikmet üzere sonuna ulaştıran. Es-Sabur Çok sabırlı olan.